Merhaba, bu incelememizde homeopatinin tam da kalbine iniyoruz. Yani bir doktorun hastasına sorabileceği belki de en tuhaf, en detaylı soruların dünyasına dalıyoruz. Peki bir homeopat doğru ilacı bulmak için tam olarak neyi bilmek ister? Bize bu yolda James Tyler Kent'in çalışmaları rehberlik edecek. Haydi başlayalım. Ama önce size bir sorum var. Şöyle bir düşünün. Şimdiye kadar gittiğiniz herhangi bir doktor size kalbinizi sanki demir bir el mi sıkıyor diye sordu mu? İşte bu soru alıştığımız o standart tıbbi görüşmelerle Kent'in metodolojisi arasındaki o devasa farkı anlamak için harika bir başlangıç noktası. Ekranda gördüğünüz bu sorular, Kent'in rehberinde geçen ve hastanın hislerini tarif etmesi için sorulanlardan sadece birkaçı. Evet, ilk bakışta kulağa oldukça garip geliyor, değil mi? İşte şimdi bu ve bunun gibi soruların neden bu kadar önemli olduğunu ve aslında ne anlama geldiğini adım adım çözeceğiz. Yol haritamız da işte böyle. Önce bu işin felsefesini anlayacağız, sonra bu felsefenin pratikte nasıl bir sanata dönüştüğünü göreceğiz. Zihinden başlayıp en ufak fiziksel ayrıntılara kadar inecek ve en sonunda tüm bu bilgi kırıntılarının nasıl bir araya getirilip anlamlı bir resim oluşturduğunu keşfedeceğiz.
İlk durağımız bu inanılmaz detaylı sorgulamanın arkasındaki temel felsefe, homeopati için önemli olan hastalığın adı değil, bizzat hastanın kendisidir.
Kent'in bu sözü aslında her şeyi özetliyor. Homeopati baş ağrısı ya da ateş gibi genel etiketlerle ilgilenmez. Onun yerine o hastalığı yaşayan bireyin tamamen kendine özgü, benzersiz deneyimini tedavi etmeyi hedefler. Yani amaç hastalığa bir isim koymak değil, hastanın adeta bir portresini çizmektir. Bakın, bu tablo aradaki farkı çok net gösteriyor. Başım ağrıyor demek genel bir ifade. Ama homeopati için asıl önemli olan o baş ağrısının tam olarak nasıl hissettirdiği, neyin onu tetiklediği ve neyin iyi ya da kötü geldiği. Yani soldaki sütun sadece bir etiket, sağdaki ise hastanın ta kendisi.
Peki bu benzersiz hasta portresi nasıl çizilir? İşte burada vakayı bireyselleştirme dediğimiz o titiz süreç devreye giriyor.
Kent'e göre bireyselleştirme şu demek, hastanın sağlıklı olduğu zamana kıyasla hastalıkla birlikte ortaya çıkan her türlü değişimi kaydetmek. Bu sadece ana şikayeti değil, hastanın genel durumundaki en ufak farklılıkları bile içeriyor. Amaç, o kişiye özgü, başka hiç kimseninkine benzemeyen bir semptomlar bütünü elde etmek.
Bakın, bu slide sürecin nasıl işlediğini adım adım gösteriyor. Başım ağrıyor gibi genel bir ifadeyle başlıyoruz, sonra ağrının yerini ve türünü ekliyoruz. Ardından ağrıyı neyin başlattığını, yani tetikleyicileri belirliyoruz ve son olarak neyin iyi gelip neyin kötü geldiğini, yani değiştiricileri ekliyoruz. İşte bu dört adımla sıradan bir şikayet tamamen kişiye özel bir semptom resmine dönüşüyor.
Bu bireyselleştirme sürecinin ne kadar kapsamlı olduğunu görmek için şimdi sorgulamanın kapsadığı alanlara şöyle hızlıca bir göz atalım. Kent'e göre her şey zihinde başlıyor. Çünkü zihinsel ve duygusal durum en önemli belirtileri barındırıyor. Ardından işte o meşhur tuhaf fiziksel hisler geliyor. İçimde bir şey sürünüyor gibi.
Sonra yeme içme alışkanlıkları, neleri canınız çekiyor, nelerden tiksiniyorsunuz, yedikten sonra nasıl hissediyorsunuz? Ve evet, hatta uyku düzeniniz ve rüyalarınızın içeriği bile bu büyük resmin hayati bir parçası olarak görülüyor. Kent'in rehberine göre doğru ilacı bulmanın en önemli anahtarı hastanın zihinsel ve duygusal durumunu anlamaktır. Hastalık sırasında mizacınız nasıl değişiyor? Daha mı karamsar, daha mı öfkeli oluyorsunuz? Geleceğe dair umudunuz azalıyor mu? Bu gibi sorular fiziksel şikayetlerden bile daha öncelikli kabul ediliyor.
Ve şimdi sıra homeopatların aradığı o çok özel ve bazen de gerçekten tuhaf gelen detaylara geldi.
Homeopatide modaliteler olarak bilinen bu kavram en kritik bilgilerden biri. Yani bir belirtiyi neyin daha iyi veya daha kötü yaptığını ifade eder. Ve gördüğünüz gibi bunlar sadece sıcak veya soğuk gibi basit şeyler değil. Ayın evreleri, fırtına öncesi hava durumu, günün saati veya belirli bir pozisyon gibi çok çeşitli koşullar olabilir. İşte bu küçük detaylar doğru ilacı bulmada kilit rol oynuyor. Sadece ağrım var demek yeterli değil. Ağrının karakteri bu slaytta gördüğünüz gibi en ince ayrıntısına kadar sorgulanır. Kent'in rehberinde listelenen bu ağrı türleri gereken detay seviyesini mükemmel bir şekilde gösteriyor. Hasta ağrıyı kendi kelimeleriyle bir şeye benzeterek tarif etmeye teşvik ediliyor.
Baş dönmesi gibi oldukça yaygın bir semptom bile kendi içinde parçalara ayrılıyor. Kent'in metninden alınan bu örnek her belirtinin nasıl benzersiz bileşenlerine ayrıldığını çok iyi gösteriyor. Başınız dönerken sanki bir daire içinde mi dönüyorsunuz yoksa etrafınızdaki nesneler mi hareket ediyor? Her bir farklı his bambaşka bir ilacı işaret edebilir.
Peki tüm bu detaylar, bu bilgi iplikleri bir araya geldiğinde ne oluyor? Şimdi bu kapsamlı sorgulamanın nihai amacını, yani büyük resmi görelim. İşte tüm bu detaylı soruların tek bir amacı var, hastanın kişisel, zihinsel ve fiziksel semptomlarından oluşan o eşsiz portreyi çizmek. Bu portre daha sonra homeopatik ilaçların bilinen etkileriyle karşılaştırılarak hastanın durumuyla birebir tıpatıp uyan tek bir ilacı bulmak için kullanılır. İşte benzerin benzeri tedavi etmesi ilkesi tam olarak budur.
Bu rakam sürecin derinliğini tek başına özetliyor aslında. Kent'in bir hekimin hastasını anlaması için hazırladığı rehberde tam otuz yedi bölüm var. Zihinsel durumlardan rüyalara, ateşten cilt hastalıklarına kadar her bir bölüm insan deneyiminin farklı bir parçasını en ince detayına kadar inceliyor.